Merhaba arkadaşlar, merhaba Gimp severler. Bu dersimizde seçilmiş olan belli bir alana fotoğraf nasıl yerleştirilir bunu öğreneceğiz. Burada yeşil bölgelere biz fotoğraf ekleyeceğiz. Bunu yapmanın pratik bir yolu var mıdır derseniz ben kendi yöntemimden size bahsedeceğim. Belki de benim buradaki yöntemim çok da pratik değildir. Eğer sizin bildiğiniz çok daha pratik yollar varsa yorumlar bölümünden bunu benimle paylaşırsanız sevinirim. Şimdi öncelikle bu yeşil alanlardan hızlı bir şekilde kurtulalım. Bu herhangi bir renk de olabilirdi. Fark etmiyor. Çünkü burada renge göre seçim aracıyla bunları temizleyeceğiz. Ancak burada yeşil olması bunun seçilmesini bir hayli kolaylaştıracaktır. Şimdi işleme geçmeden önce sağ tarafta katmanda bulunan resmimize bir sağ tıklayalım. Burada önemli olan bunun alfa kanalı içermesi. Eğer alfa kanalı içermiyorsa alfa kanalı ekle diyerek resmimize bir alfa kanalı ekleyelim. Böylece resmimizin silinmiş olan bölümleri şeffaf bir şekilde kalacaktır. Şimdi burada renge göre bunları kolay bir şekilde seçebilmenin yolu renge göre seçim aracını kullanmaktır. Hemen renge göre seçim aracını kullanarak bunları seçelim. Neredeydi bu aracımız? Şöyle gelelim, bakın buraya tıklayalım. Burada bulanık seçim aracı vardır. Bunu da seçebiliriz. Ancak renge göre seç daha uygundur. Bunu seçiyoruz. Shift O'da kısa yoluymuş. Bunu seçtikten sonra burada yeşilin üzerine gelip tıklamam gerekiyor. Burada sağ tarafta eşik değerini iyi belirlememiz lazım. Eğer eşik değerini çok yüksek değerlere getirirsek, bakın şöyle tıklayalım, birçok yeri seçecektir. Eşiği düşük tutmakta fayda var. Özellikle eşik değerini 100'ün üzerine çıkardığımız zaman beyaza yakın tonları da seçeceği için parlak alanları, bunlar da bir resim üzerinde çok fazla bulunduğu için böyle bir toplu seçim yapacaktır. Bakın şimdi buradan ben sildiğim zaman delete'le birçok yeri silmiş olacağız. O yüzden burada eşiği daraltmakta fayda var. Şöyle 20 değerine getirebiliriz. Öncesinde Shift Ctrl A'ya basarak buradan bir seçimi kaldırabiliriz. Hiçbiri diyelim. Bazen burada ekrana tıklamadan seçimi kaldıramayabiliyoruz. 20'ye getirdik. Hemen tıklayalım. Bakın burada hemen zaten kenarlardan görüyoruz.
Seçimin olduğunu. Buradan seçmiş olduk. Yalnız birazcık daha şöyle bir yakınlaşalım bakalım. Şu kenar bölgelerde birazcık yeşil duruyor. Acaba biraz bunu ben büyütemez miyim? Seçime geliriz. Burada büyüt seçeneği vardır. Mesela bir piksel büyütebiliriz. Ya da şöyle yapalım. Bir 5 piksel büyütelim. Bakın şimdi çok daha dışarı kaymış oldu. Ben bunu istemiyorum. Bir geriye alalım. Tekrar seçime gelelim. Burada büyütten bunu bir piksel büyütsem yeterlidir diye düşünüyorum. Bakın artık orada dış tarafta herhangi bir yeşillik kalmayacaktır. Şimdi delete'e basacağım. Delete ve buradaki yeşil alanları temizleyeceğim. Şimdi burada seçimden seçimi hiçbirisiyle kaldırmadan önce ben buradaki seçimi bir yol nesnesine çevireceğim. Hemen seçime gelelim. Bakın en alt bölümde seçimi yola kaydetme seçeneği vardır. Hemen yola diyoruz. Bunları artık yol haline dönüştürüyoruz. Yukarıda yol paneline geldiğimiz zaman bakın burada seçimimiz belirgin hale geliyor. Daha doğrusu gösteriliyor. Eğer ben burada tıklayıp bunları gösterirsem, şöyle biraz yakınlaşalım. Kenarlarında kırmızı bir şekilde bu seçimi gösterecektir. Artık seçimde hiçbiri dediğim zaman bu seçim burada kalacaktır. Şimdi tekrardan katmanlar paneline gelelim. Bunun matlığını, bu resmimizin matlığını kısalım. İyice. Sadece elimizde buradaki seçimin kenarları kalsın. Şimdi dosyaya geliyorum. Katman olarak aç diyerek 3 tane fotoğrafı içeriye aktarıyorum. Evet, şimdi 3 tane fotoğrafı içeriye aktarmış oldum. Şu alttaki zemin resmimizi bir gizleyelim. Üsttekini gizleyelim. Bakın bir tane bebek resmimiz var. Üstte zaten kedi vardı. Bunu da gizleyelim. Bir de böyle bir resmimiz var. Fotoğraf da diyebiliriz. Şimdi bunları görüntüleyelim. Şöyle yapalım isterseniz. Üst tarafta kedi varken bununla ölçeklendirmeyi başlatabiliriz. Bu seçiliyken üstteki mutlaka, hani bu en üsttekinin seçilmiş olduğu önemli, seçilmesi önemli. Zaten daha koyu bir şekilde gösteriliyor. Shift S'ye basarak bunu bir ölçeklendirelim. Şöyle kenarından Shift ve Kontrol'e basılı tutacak şekilde orantılı bir şekilde küçültelim. Şöyle küçültme yeterlidir. Enter'a basalım. Sonra M'ye basıp bunu taşıyacağız. Bakın burada M'ye bastıktan sonra daha rahat taşıyabilmek için sağ tarafta etkin katmanı taşı diye bir seçenek vardır. Mutlaka bunu alalım. Bazen üst tarafta kalıyor. Böyle olduğu zaman katman kenarlarını bulmamız gerekiyor. O nedenle etkin katmanı taşıya alırsak çok daha rahat bir şekilde bunun üzerine geldiğimizde bunu taşıyabiliriz.
Şöyle yapalım. Bunu getirelim. Şu en sağda bu şirin kedimiz dursun. Birazcık daha ölçeklendireceğiz. Şöyle bunu tam anlamıyla bunun içerisine yerleştirelim. Biraz daha küçültüyorum. Biraz daha. Bunu şöyle şurada bir yerde tutalım. Evet, bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi tekrardan seçime gelelim. Burada seçimi yoldan haline getireceğiz. Yoldan dediğimiz zaman buradaki kırmızı kenarlardan bir seçim yapacaktır. Kısa yolda Shift V'dir. Shift V'ye basıyoruz. Bakın bir seçim gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bunun içini seçmiş olduk. Yani kedi resmini seçmiş olduk. Seçime tekrardan geliyoruz. Bu sefer tersine çevir. Ctrl i'ye basarsak da kısa yoldur. Tersine çevir yapalım. Ctrl i'ye basalım. Bu sefer kediyi değil de kedinin dışarıda kalan bölümlerini seçmiş oluyoruz. Tek yapmamız gereken delete'e basmak, delete ve o bölümü silmek. Bakın şimdi oraya bunu yerleştirmiş olduk. Şimdi gelelim diğer resimlerimizde aynı mantıkla yerleştirmeye. İkinci fotoğrafımızı seçiyoruz. Burada tabii öncesinde seçimden bir hiçbirini diyerek seçimi kaldıralım. Bebek resmini seçmiş olduk. Shift S'ye basarak bebek resmini de küçülteceğiz. Şöyle birazcık yakınlaşabiliriz. Bunu da ortada tutalım. M'ye basalım. Bu tamamen sığmış oldu böyle. Bakın ortalayalım. Gayet güzel. Shift V seçim yapalım. Ctrl I seçimi tersine çevirelim. Delete de silelim. Son olarak foto 1'i seçelim. Buradan tabii tüm seçimi kaldırdıktan sonra Shift S ile bu resmimizde şöyle bir küçültelim. Ardından bunu da biraz daha küçültebiliriz. M ile taşıyalım. Buraya sığdıracağız bunu da. Şöyle getirelim. Merkezde bir yerde tutabiliriz. Ortaladık. Güzel. Shift V, Ctrl I ve delete dedik. Gayet güzel. Bunları üçünü de yerleştirmiş olduk. Shift Ctrl J'ye basarsak bunları tam anlamıyla buraya sığdırırız. Shift Ctrl A ile de seçimi kaldırabiliriz. Şimdi foto ekleyi de bir görüntüleyelim. Tabi matlığını kısmıştık. Bunu seçip matlığını tamamen açalım. Burada tekrardan yol bölümüne bir gelelim. Buradaki göz işaretini kaldıralım. O kırmızılar da buradan artık kalkmış olacaktır. Bakın resimlerimizi, fotoğraflarımızı böylece buradaki pola kartların içerisine yerleştirmiş olduk. Ve böylece de bu dersimizin sonuna gelmiş olduk. Yineliyorum, eğer sizler çok daha pratik yöntemler biliyorsanız bu pratik yöntemleri mutlaka benimle paylaşınız. Evet arkadaşlar, sonraki GIMP derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın diyorum.